Birçok global markaya da hizmet veriyorsunuz. Onların yaşadıkları en büyük sorunlar nelerdir ve nasıl çözüyorsunuz?
Biz diyoruz ki bu ürünü aldıktan sonra farklı bir ülkede operasyon açmanız durumunda yeni bir şey almayacaksınız. Hiçbir şey. Sadece tercihleriniz konuşuyor. Telefonla görüşeceksiniz. Budur sadece ihtiyacımız olan konu. O zaman oraya bir telefon alacağız. Onun dışında bir telefona ihtiyacınız var mı? Yok. Neden? Çünkü zaten mobil uygulamadan da aslında hizmetlerinizi alabilirsiniz. Ama neredesiniz? Rusya'dasınız. Neredesiniz? Kazakistan'dasınız. E ama sistem Türkiye'de önemli değil. Biz bu sistemlerle bir arada görüşebiliyoruz. Oradan da numara veriyoruz. VoIP routing gibi birçok ülkeden numara alıp birçok ülkeye göre kuyrukları açıp Türkiye'deki işte Rus çalışanla Rusya'ya hizmet vermeye devam ediyorsunuz. Rusya'daki kişinin Rusya'daki numarayı aramasıyla. Mesela bu, bu tamamen artık vizyonla ilgili bir konu. Chatbot'umuz mesela farklı dillerde konuyu soruyorsunuz, anlamıyorsunuz. Türkçe biliyorsunuz, Almanya'dan geliyorsunuz aslında. Size bana Almanca devam et dediğinizde kaldığınız yerden Almanca devam edebiliyorsunuz ve dokümanlarla ilgili bütün bilgileri size Almanca olarak veriyor. Veya diliniz hangi dildeyse. Bizim ürünlerimiz tamamen buna göre ayarlanmış durumda. Rus login olduğunda Rusça görüyor her şeyi. Arkadaşlarıyla konuşurken jargon olarak aynı jargonları kullanıyor. Aynı menülere tıklıyor. Dolayısıyla artık enternasyonel dünyada çok geniş bir şekilde düşünmek lazım. Böyle hayal etmek gerekiyor. Beklentiniz de böyle olmalı bence.